Çırpınmayın boşuna. Bitti.
Hah, buyurun hakim bey.
Ben de yeni başlıyoruz diye düşünmüştüm.
Üstünü örtmene izin verir miyim sanıyorsun? Engin cezasını çekecek, sen de o çok sevdiğin oğlunu ömrün boyunca parmaklıklar ardından izleyeceksin. A pardon. Senin de ceza alacağını unutmuşum ben. Suç delillerini yok etme, değiştirme, masum birini suçlu gibi gösterme yani iftira. Nereden baksan bir 7-8 yılı vardır ha?
Kralı ateş edeceksen öldüğünden emin ol Ceylin.
Bu mudur?
Üzgünüm. Gerçekten.
Neydi şimdi bu?
Günaydın. Engin'in ifadesini görebilecek miyim Sayın Savcım?
Buyurun, buyurun, buyurun Ceylin Hanım. Tabii ki müsaitim, müsaitim. Sizi dinliyorum.
Engin'in ifadesini görmem gerekiyor.
Ceylin Hanım, maalesef her tercih bir vazgeçiştir. Bu yüzden de bazı istisnai haklarınızı kaybettiniz.
Tahmin edersiniz ki eniştemin avukatı olarak dosyaya vekaletimi koyacağım. Dolayısıyla görebilirim.
Görebilirdin eğer dosyada gizlilik kararı olmasaydı. Maalesef artık şimdi yani istesek de mümkün değil ya.
Hiç, hiç hoşlanmıyorum bu imalarınızdan, laf sokmalarınızdan, lafı köşelerden dolandırıp getirmenizden. Hayat dümdüz, ben de düzlük severim. Bilin istedim.
Yürü bakalım. Ne oluyor lan? Yorduk mu?
Yo. Workshop gibiydi.
Senin workshop'un. Emirleriniz savcım. Emir anlaşıldı savcım. Şişt. Kıvırcık. Piyango sana vurdu. Kısa çöpü çektim. Kalk bakalım, Pars savcı seninle konuşacak. Kalk lan! Anan baban seviyor mu lan seni? Tipe bak. Eldivenle bile sevilmezsin şerefsizim ha. Yürü.
Nereye gidiyor bu?
Özgürlüğe bir adım daha Ceylin.
Lan senin gırtlağını sökerim bak.
Ceylin, aman uyma sen buna ya.
Sen şimdi babam kurtarır diye umut ediyorsun değil mi? Ama unutma ki iki cihanda da elim yakanda cezanı çektirmeden durmayacağım. O yüzden aklın varsa erken çözülürsün.
Güzel öğüt vallahi. Yürü lan.
Bir avukatın yok ha?
Yekta var.
Ha, Yekta var. Avukatlığından istifa etti. Ya bunların hepsini onun tezgahladığını görmeyecek kadar kör müsün sen? Bakalım senin paçanı kurtarmak için kim kaldı? Bir tek ben kalmışım.
Ceylin ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki Yekta oğlunu kurtarmak için seni yaktı gerizekalı.
Ne? Nasıl ya?
Şokunu atlatmanı bekleyemeyeceğim. Vaktim yok. Ne yaptın o gece, neredeydin? Biliyorum yediğim, anlat.
İşte polise ilk dediğim gibi Şile'deydik otelde.
Zümrüt'le. Amcamın geliniyle. Evimizin karşısında oturan evli çocuklu akrabamızla. Beraber maça gittiğiniz adamın karısıyla, öyle mi? Kaçta gittiniz oraya? Bütün gece orada mıydın?
Akşamüstü vardık oraya. Biraz oyalandık sonra otele geçtik. Kalmayacaktık aslında ama Ziver'in işin uzayacağını öğrendik. Yarın öğlene gelirim diye haber verince saldık biz de. 12'ye doğru çıkmıştık arabayla geri döndük. Sabah da kahvaltı falan ayrıldık otelden.
Ne kadardır berabersiniz?
2 yıl.
Hep aynı otele mi gidiyorsunuz?
Yok, başka başka.
Utanıyormuş gibi yapma lan. Namussuz, şerefsiz. Allah belanı versin senin.
Ceylin dur, nereye gidiyorsun? Ne olacak şimdi?
Seni cinayetten kurtarmak için ne kadar şerefsiz olduğunu göstermem gerekecek ki bu hiç zor olmayacak.
Yapma Ceylin, Aylin kahrolur. Bak Parla'nın babanın yüzüne bakamam, yapma.
Bana ne? O şerefsizliği yaparken bana mı sordun sen? Ha, yazık ki Aylin senin gibi birini sevdi. Sen gönlün konduğu ot değilsin.